Herkese merhaba arkadaşlar. Starship kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. At Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden yeni kareler geldi. Birbirinden güzel olan bu görüntüleri ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Çiftimize dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmayı da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.